Çok teşekkür ederiz. Hadi şöyle Zeynep Hanım'ı alkışlar. Bir de Esra Hanım'ı alkışlar. Hoş geldiniz efendim.
Çok sağ olun, hoş bulduk.
Saygılar sunuyorum.
Hoş bulduk.
İki zarif hanımefendi karşı karşıya geldiler.
Teşekkür.
Biraz böyle heyecanlı falan diyorlar size ama ben konduramadım açıkça söyleyeyim.
Ben çok heyecanlıyım.
Öyle mi?
<laughs> Evet, ben çok heyecanlıyım.
Heyecanıyla birlikte de güzel şeyler yapılıyor açıkça söyleyeyim.
İnşallah.
Var mı tecrübeniz? Daha önce herhangi bir yarışma programına katıldınız mı?
Hayır, hiç katılmadım.
Ben de katılmadım.
Hanımefendiciğim siz?
İlk defa.
Ama hevesle bekleyenlerdenmişsiniz.
Evet, aynen öyle. <laughs> Çocukluğumdan beri izliyordum sizi zaten. Diğer yarışma programlarında aynı şekilde. O yüzden evet, ilk size geldim.
İlk bize, bize mi geldiniz yani? Çok gururlandım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hakikaten çok ciddi söylüyorum, çok gururlandım. Yapmanızı istediğimiz birkaç klişemiz var ama şöyle seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak bir kendinizi tanıtın.
Tamam. Ee, ben Zeynep Saraç, yirmi bir yaşındayım. Bilkent Üniversitesi'nde işletme okuyorum. Aynı zamanda psikolojiden yan dal yapmaktayım.
Tebrik ederiz.
Ee, Ankara'da okuyorum, İstanbul'da yaşıyorum.
Hı hı.
Esra Hanımcığım aynı şekilde rica etsem şöyle seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak.
Hı hı. Tabii ki. Selamlar herkese. Ben Esra Yavuz. Aslen Mardinliyim. Ee, sekiz yıldır da İstanbul'da yaşıyorum. Diyetisyenim. Ekstra organizasyon ve event işlerinde de yaklaşık dört beş yıldır ilgileniyorum, uğraşıyorum.
Oo, kolay gelsin.
yirmi altı yaşındayım. Bu şekilde benim de ilk tecrübem. Çok heyecanlıyım.
Ne güzel. Peki hemen başlamak ister misiniz?
Olur.
Şöyle bir harf tablom var. Bizimkisi petek petek bir yarışma.
Hı hı.
Her peteğin içerisinde de altı tane soru bulunuyor. Birler ikiler oldukça kolay da işte beşler altılar biraz zorlayabilir. Yapı budur. Hangisiyle haşır neşir olacağımızı da işte bu zar belirliyor. Belirleyecek. üç. üç puan değerinde bir soruymuş. A harfiyle başlıyormuş cevabı. Şimdi soruyu okuyacağım. Arkasından A diyeceğim. Ben A dedikten sonra aktif hale gelecek butonlar. Hazır mısınız?
Tamamdır. Hazırız.
O zaman geliyor soru. Demiş ki uzun odunsu gövdeli çok yıllık bitkilerle dolu alan. A. Ne deriz oraya?
Ağaçlık.
Ağaçlık deriz. üç puan değerindedir. Yerleşti yerine. Güzel başlangıç. Hemen B harfiyle de haşır neşir olalım. Zarı gelsin, döndürelim. B harfinden iki puanlık bir soru, daha hızlı olan alır. Görelim bakalım.
Tamam.
Şarkılar söyleyerek iletişim kuran bir deniz canlısı B. Nedir o?
Bülbül mü?
Bülbül mü? Bülbül denizde ne arar?
Ha, ha deniz canlısı. Çok özür dilerim.
Deniz canlısı. Deniz memelisi.
Anladım.
Ve bir, bir buyurun
Balina.
Evet.
balina şarkılar söylüyor. Çok romantik hayvanlar.
Evet.
Hakikaten öyle o cüsseye rağmen. Buyurun bakalım C harfine. Sizden rica etsem Zeynep Hanım.
Tabii.
Çok teşekkür ederim. Esra Hanım sizinkini E için bekletiyorum müsaadenizle.
Tamam.
dört puan değerindedir. Bakalım nasıl sormuştur. Hem toplum hem yüksek sosyete. C. Nedir o?
Cemiyet.
Cemiyet gayet güzel. dokuz mu o? Oo. Bir hızlı başlangıç yaptınız siz. Ç harfinde buluşalım Esra Hanım.
Başlayamadım. Tamam.
Buyursunlar efendim.
Güzel. üç puan olur. Rahatlatır en azından.
Hı hı.
Fena da soru değil. Mutfaklarınız nasıl?
İyi.
Güzel.
Normalde iyi. Hı hı.
Şu dolmalar filan yaparsınız.
Evet.
Bir görelim bakalım.
Severim, yaparım.
Güner içi de denen kozalak yemişidir. Ç.
Çam fıstığı.
Çam fıstığı. Biraz hızlı ya.
Aa, evet. Ben çok heyecanlandım.
Kendileri diyetisyen. Çam fıstığının size kalorisini bile söyler ama şimdi bu butona basmakta biraz
Evet. Evet.
Evet.
zaman harcıyorlar. D harfinden sonra olacak her şey. Ama buradan da bir güzel puan sizin peteğe doğru yollarsak mesela dört puan ne güzel olur. Soru nasıl bir soruymuş acaba? Takip edebileceğim, görebileceğim şekilde yürü anlamında kalıplaşmış bir tabir. D.
Hmm.
Yolu göster. Mesela o da olabilir. Yolu göster. Takip edebileceğim. Buyurun.
Doğru yürü.
Doğru yürü. <laughs> Güzel. Fena değil. Takip edebileceğim şekilde, görebileceğim şekilde yürü. Nasıl yürümesi lazım o zaman? Dur. Böyle sorunca bir anda akla gelmiyor biliyorum.
Bilemedim.
Şu dördü bir üçe indireyim. Heh, bu bir emir cümlesi ve iki kelimeden oluşuyor.
Dost doğru mu?
Dost doğru. Hayır böyle yap şunu diyor.
Hmm.
Çabuk. Beraber gidiyoruz. Bana yolu göster.
Düş önüme.
Düş önüme.
Düş önüme.
üç puan değerinde.
Evet.
on beş yaptınız ha. Çok yaptınız. Yeter artık. E harfiyle birlikte bu iş değişsin.
Ay çok da evet.
Esra'nın E'si. Zarı geldi. İş de dönüyor. Bize şans getiriyor. üç puan fena değil. Hemen okuyorum. Demiş ki efendim dünyanın yörüngesinin şekli E. E.
Elips.
Elips şeklindedir ve ilk üç puanı doğruca peteğe göndeririz. Tamam mı? Sizi biraz böyle zorlamak gerekiyor. Kimisi öyle baskı altındayken şahlanır.
Evet galiba.
Tamam efendim siz benden onu isteyin. <laughs> Buyurun F harfine. Döndürdüm zarını. üç puan değerinde bir soru. Sanki bir ikileme. Ama ikilemeler ayrı yazılır.
Hı hı.
Bu birleşik tek kelime. Görelim nasıl sorulmuş. Koku, ilaç gibi sıvıları püskürtmek için kullanılan araç F, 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 F. Burası bastı
Ee,
Fıs fıs.
ve fıs fıs cevabıyla on beş on sekiz yaptı. yirmi yapmadan onu bulursak çok güzel olur her şey. Buyurun G harfinin zarına. Neymiş? beş puan değerindeymiş. İkinci satıra geçtik ya artık daha ciddi puanlar çıkmaya başladı.
tamam.
Gelsin de görelim. Bütçe, varidat ve masraf. Gel, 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 gel.
Gider.
Gider dediler. Yetmez. Siz basın, diğerini de söyleyin.
Ee,
Paradır bu. Değil mi? Evet gider ama önce
evet. Gelir.
yani ikisi birden gelir gider.
Gelir mas, gelir gider.
Buyurun.
Para da öyledir. Gelir gider.
Evet, doğru. <laughs>
Şimdi şu onu görmek istiyorduk biz, değil mi?
Evet.
Tam yerinde ve zamanındayız. üç puan değerinde nasıl sorulmuş? Gerçekten anlamında Arapça kökenli bir sözcük. He he he.
Hakikaten.
Hakikaten açıldınız vallahi. Bak artık iki basamaklı sayılardasınız. Bundan sonra hesap kitap çok daha kolay efendim.
Tamam.
Şimdi muallak bir petekteyiz. I mı İ mi bilmiyoruz. Zeynep Hanım döndürsün. Biraz daha dikkatinizi dağıtalım sizin.
Evet. <laughs>
Neymiş? beş puan. Önemli bir puan. Şöyle bir bakayım. Evet, İ harfiyle başlıyor. Biraz naftalinli bir kelime hanımlar. Şöyle soruluyor. Sonsuza değin, ebediyen İ. Buyurun.
İlelebet.
İlelebet beş puan daha. Esra Hanım beraberliğe koşuyorlar. Buyurun gelsin yenisi. K harfiyle başlayacak cevabı. İşte bu da zarı. Artık beklemeye gerek yok. üç puan değerinde bir soru, hemen okuyoruz onu. Demiş ki bir adı da uvula olan yumuşak damağın gerisinde aşağı doğru sarkan uzantı. K, K, K. Burası bastı.
Küçük dil.
Küçük dil cevabıyla işte yirmiyi aştı. Olsun. Aradaki bakın farkı çok rahat hesaplayabiliyoruz artık.
Hı hı.
L harfiyle birlikte de yarışmanın tam ortasında olacağız. Belki bir beş puan beraberlik demek. Bahsettiğim beş puan buydu. Gelsin bakalım sorusu. İyiliksever. Bu sözün eş anlamlısı biraz geride kalmışı. Gündelik konuşmanın içerisinde, güncel konuşmanın içerisinde pek duyulmaz. Arapça köken, Arapça mı Farsça mı? Eki Farsça.
Hı hı.
Kökünden emin değilim. L dedim mi? Dedim. Çıkmaz mı? Sonuna aldığı ekle birlikte kaç harfli olmuş bir kelime? Hemen indirelim beşi dörde. Sekiz. Nasıl bir insandır? İyilik yapmayı sever. Hep böyle türlü L'leri vardır. Çok üst düzey bir insandır. Sağ olsun bizlere de böyle şey eder. Gelir bizim masamıza da şey eder. Hop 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 hop.
Lütufkar.
Lütuf kar mı?
Bravo. <laughs>
Hanımefendi çok pratik zekalı.
Bravo, evet.
Vallahi öyle. Buyurun M harfine. Boş bırakmayalım. Alacak başına gidecek çünkü. Döndürdüm zarı. üç puan değerinde nasıl sorulmuş? Demiş ki genellikle içine resim gibi şeyler konulup boyunda taşınan süs eşyasıdır. M, M, M.
Madalyon.
Madalyon üç puan değerinde. Çok güzel basıyordunuz siz.
Evet.
Hızlanmıştınız, gene bir duruldunuz.
Evet.
Ne oldu? Tam, o ritmi bir yakalayalım tekrar.
<laughs> Bilemedim. Tamam.
Tamam. Hadi bakalım M harfi. yirmiyi bulduk mu? Aynı şekilde coşacağımıza eminim. on altı artı dört yirmi demek zaten. Soru nasıl bir soru?
Kimseye etmem şikayet. Bakmıyor çeşmi siyah. İstanbul İstanbul olalı. Bu şarkıların makamı ne?
Ee, Niyaz olabilir mi?
Niyaz değil o. Ama bir niyaz var hepsinde.
Nihavent.
Nihavent makamı.
Evet. <laughs>
Parmağın ucu butona temas etmişti ki tıkı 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 ile hallettiniz işi vallahi.
Evet.
Tebrik ediyorum. Şu anda otuz iki görüyorum peteğinizde. Neredeyse iki katı. Ama bu iki katlar filan bir anda hallediliyor efendim. Sakın yılgınlığa düşmeyin. Buyurun. O mudur, Ö müdür belirsiz olan peteğe. dört puan diyor. Demek ki Ö harfiyle başlıyor. Şöyle soruluyor. Çene kemiğinin son kısmında bulunurlar. Besinleri ezen sert kemiksi parçalardır her biri. Ö, ö, ö. Bastılar, yine aldılar.
Ön diş.
Ön diş mi? Ön diş olur mu? Son kısmında bulunuyor diyor.
Örs kemiği mi?
Yok, siz tabuya gittiniz, kulağa.
Değil. Kulağa gittim. Ee,
Bunlar şey, kemiksi parça dediğini anladınız o ağzımızın içindeki o kemiksi parçalar da. Şu ö muhtemelen ne işe yarıyorlar? Onu anlatıyor. Hop hop.
Öğütücü diş.
Öğütücü dişler.
evet.
Kırk olmadan neler olur? Buyurun P harfine, zarı da verdim size. Hı. Aynen buna hakim olduğunuz gibi ona da hakim olabilirsiniz. üç puan. Böyle mütevazı gözüküyor ama üç olsun sizin olsun efendim. Nasıl sorulmuş? Rua denen iskambil kartı. P, P, P.
Papaz.
Hanımefendi. Bir de diyorsunuz ki Ankara'da hiç yaşamıyor.
<laughs>
Ankara'da yaşayan biri bu kadar hızlı cevaplar onu işte. Buyurun R harfine. Dönsün. beş puan değerinde nasıl sorulmuş? Kızartılmış sığır etinin alafranga ismi. R, R, R. Ah!
Rosto.
Kusura bakmayın, çok net bir şekilde Esra Hanım'ı tutuyor gibi gözüküyorum. <laughs> Çünkü istiyorum ki o alsın. Bu, siz de mi roast'u düşün?
Evet.
Ee, e, ben de Rosto diyecektim.
Yok efendim, roast evet. Bir roasting var işin içerisinde. Ama sığır etini yanına koymayı unuttunuz.
Hmm.
Rozbif.
Roast beef.
Hmm.
Buyurun beş puan. Sizinle çok iyi anlaşıyoruz. Aslında bu kadar iyi anlaşmak istemiyorum sizinle.
Evet. <laughs>
Son satırdayız efendim. Artık beşler altılar çokça çıkacak karşınıza.
Evet.
Evet, aralık biraz fazla gibi ama ne olacağı hiç belli olmaz. Sizdeki o şevki biraz önce gördüm. Bir daha görürsem çok tatlı olur. Buyurun beş puanlık şu soruya. Yol verin, çekilin, dağılın. Nasıl bir ünlem bu? Se, se.
Ee, savrulun. Sa- savurulmak.
Savrulun ya da ne ne?
Savurmak.
Savrulun güzeldi de onu biraz böyle
Savrulmak mı?
savrulun demezler ya. Kendi kendinizi.
Salının mı?
Salının mı? <laughs> Yok, olmaz salınmak.
Olmadı.
Siz estetik emirler veriyorsunuz.
Evet.
Savulun.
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 Kaçırdık mı treni? Dur bakayım.
Sağlık olsun.
Galiba kaçırdık.
Olsun.
Hani hepsi birden altı falan gelirse belki bir şeyler olabilir ama zannetmiyorum.
Evet. <laughs> İmkansız.
Daha önce görmedim efendim. Buyurun Ş harfini. Altı. Gelir mi de gelir. Nasıl sorulmuş? Orta Doğulu döner. Duydunuz mu bunu? Ş. Arap illerinde de bizim dönere ne diyorlar? Yani Grek kebap diye de satılıyor <laughs> bazı yerlerde de.
Hı hı.
Bildiğimiz dönerin biraz daha, şimdi herkesin damak tadı farklı. Görüntü itibariyle diyelim bizim alıştığımızdan daha kabacası gibi.
Hı hı.
Ama başka bir isim veriyor onlar, şe. Gelmedi mi kulağınıza daha önce? Şöyle bir oyun yaparız. İşin içerisinden çıkarız. Şu altıyı bir beşe indirelim. Hı. Nasıl bitiyor derseniz. Derim ki hurma. Oralarda meşhur ya. Döner momentumdan faydalanan bir kebaptır.
Hı hı.
İsmini de oradan almıştır.
Ya şey, bilmiyorum ama <laughs> şavurma diyeyim mi?
Çevirme gibi değil mi efendim?
Evet.
Evet, şavurma. Çok pratik zekalı yarışmacılarım var. Tebrik ediyorum. Hakikaten <laughs> hayran bıraktınız. Buyurun bir de T harfinde yapalım öyle numaralar. dört puan değerinde mi? Okuruz. Aklınıza iki cevap gelecek. Ticaret erbabı T T T.
Tacir, tüccar ya da.
Bak sen. Küçük böyle oyunlar yapıyoruz. Önce akla tüccar gelsin diye.
Hı hı.
Onu bile önden düşünüyorsunuz ha. Vay benim yarışmacılarıma bakın. Hadi bakalım. Bir de burada bakalım. U mu Ü mü? üç puan değerinde demek ki Ü. Hemen okurum ha. Yüksek seviyeli. Ü. Pat. Hop.
Üstte.
Üstte mi? Üst yüksek.
Üstün,
Üstün de yüksek ama seviye. Seviye yerine de bir şey koyalım. Mesela nasıl bürokrat?
üstün mertebe
Üstün mertebede.
değil mi?
Mertebeyi nereden çıkarttınız? Boş ver.
Evet, değil mi?
Seviye. İşlerin bu seviyeye gelmesi. Bu
Üst tabaka.
tabaka da değil. Ne yazık ki. Hiç o üçü ikiye falan indirmek istemiyorum. Bulursunuz bunu. Nasıl, nasıl memur? Yüksek seviyeli memur. Üst.
Üst rütbeli, üst rütbe değil.
Rütbe mi? Şimdi seviyeden ilerleyelim.
Hepsini deneyeceğim.
Seviyeden ilerleyelim. Seviye seviye. Mesela bu bir seviye.
Hı hı.
Tamam mı? Çünkü neden böyle satı?
Üst düzey.
Üst düzey. elli altı yaptınız ha. Vay canına. altmışa mı koşacaksınız siz? Müsaade etmeyin. Müsaade etmeyin, daha ilk karşılaşmada nedir bu altmış filan?
Olsun. <laughs>
Dönsün. dört puan değerinde nasıl sorulmuş? Demiş ki herhangi bir ustalığı, deneyimi veya niteliği olmayan ve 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 vasıfsız doğru ve altmış.
Vasıfsız.
Yenisi gelsin efendim. İki tane peteğimiz kaldı. Evet, yetişemeyeceğiz. Ama istiyoruz ki namımız yürüsün. dört puan değerinde nasıl sorulmuş? İkizler ve Aslan arasında Seratan da denen takım yıldız. Y. Biz nereden bilelim takım yıldızı demeyin efendim. Burçlarla ilgileniyorsanız pat diye cevaplarsınız bunu. Hop.
Yükselen.
Yükselen değil. Yükseleni Seratan. Seratan, Cancer, Seratan.
Yengeç.
Siz çözersiniz gibi gelmişti bana. Zaten Esra Hanım bitse de gitsek moduna girdi şu noktada. Esra Hanım'la koparttık bağını.
Barışamadım ben butonla, barışamadım.
Olmaz olsun şu buton. Buyurun Z harfine. Dönüyor efendim kendileri. dört puanlık soru nasıl sorulmuş? Yusuf peygambere olan tutkulu aşkıyla efsanelere, kutsal kitaplara konu olmuş kadının adı. Yusuf ile Z.
Züleyha.
Züleyha, evet.
Züleyha. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Hanımefendiciğim tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bugün bir heyecanlıydınız.
Evet, çok heyecanlıydım.
Heyecanlı olmanızın da türlü türlü sebepleri var.
Evet.
Zaten ilk yarışma programınız, ilk denemeniz bu.
Evet.
Bir de söyleyeyim mi onu da?
Tabii tabii.
İki kişi yarışıyorlar kendileri.
Evet.
Evet.
Asıl heyecanın sebebi o. Bence bir alkışı da hak ediyorlar yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi sizi bambaşka bir macera bekliyor efendim. Bir daha gelin, bir daha A'dan Z'ye bir maceranın içerisine demekten imtina ediyorum açıkça söyleyeyim.
Hı hı. İnşallah. Hı hı.
Ama ne zaman isterseniz başımızın üstünde yeriniz var.
Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Çok güzel yarıştınız.
Çok sağ olun.
Rakibiniz nasıl yarıştı?
Çok iyiydi. Çok tebrik ederim.
O zaman ona da bir kocaman alkış.
Çok teşekkür ederim.